HTECH makine TOLCAST çift odacıklı döküm makinesinin tanıtım videosudur. Şimdi çift odacıklı enjeksiyon döküm makinemizin ana ekranını tanıyalım. Su devrini dakika bazlı olarak IPM'ini sayıyoruz. Su sıcaklığımızı sağ tarafında gösteriyoruz. Üst haznemizin vakum değeri burada belirtilmektedir. Fanus yani dereceyi koyduğumuz yerin vakum bölgesi buradadır. Ve program satırından bir takım bilgiler yer almaktadır. Program ana sayfamız, manuel buton kontrolümüz ve yazdırmak istediğimiz program ayarlarını buradan yazdırabiliriz. Şimdi program sayfamızı tanıyalım. Program sayfamızda melting temp ve birinci kademede bekletmek istediğimiz saniye değeri, daha sonra da döküm sıcaklığımıza gelebilecek iki aşamalı ısıtma teknolojimiz bulunmaktadır. Alt kazanın vakum bölgesi ve bunun delay zamanı ve melting aşamasında pürüzsüz madenler elde etmek üzere birinci aşamalı vakum değerimiz ve sonra döküm anında kullanmak üzere ki vakum değerimiz ve bunun delayı, daha sonra da içeriye argon gazı basmak üzere gaz basınç set değerimiz. Daha sonra koruma zamanımız devreye giriyor. Döküm bittikten sonra makinenin kazan bölgesini açması için beklenilecek süre. Ve bu aşamadan sonra yaptığımız programlara bu şekilde isim verebilir. Program aralarında bu butonlar ile gezebilirsiniz. Şimdi manuel buton sayfamızı tanıyalım. Sayfaya geçiş yaptıktan sonra burada otomatik dökümden bağımsız olarak manuel döküm gerçekleştirebilirsiniz. Stoper ve gaz ve vakum motorunu buradan kontrol edebilirsiniz. Aynı zamanda bu sayfada bizi poto değişiminden sonra contalarımızı ve stoperin kalitesini kontrol etmek için bir test ekranı bizi karşılıyor. Buradan testi başlatabilirsiniz. Şu anda kazanımızın yani fanus derecemizin açık olduğunu söylüyor. Kapatarak testi başlatıyoruz. Alt tarafı vakumluyoruz ve üstten ne kadar emiş yaptığına bakıyoruz. Şu an için test sonucu -20'dir. Eğer makine sıcak olsaydı bu 10'a düşmüş olurdu. Yani 100 üstünden birlik bir kaçak var ve şu anda makine oldukça iyi. Şimdi manuel butonlarımızı tanıyalım. Burada birinci buton olarak wash butonu bulunmaktadır. İçeriye maden koyarken bir takım oksijen içeriye birikir. Ve buradaki atmosferi temizlemek üzere önce üst tarafı vakumlar ve sonra içeriye argon gazı veya helyum basar. Hemen deneyelim. Şu anda üst tarafımız vakumlandı ve içeriye argon gazı basıldı.
Böylelikle madenimizin temizliğini sağlamış olduk. Şimdi on off butonu. Isıtmayı açıp kapatmak için kullandığımız bir buton. Bir kere tıklarsınız, indüksiyon devreye girer ve şu anda ısımız artmaya başlar. Yeşil butonumuz casting, yani dökümü başlatma butonu için kullandığımız. Örnek verecek olursak şu anda biz kazan için 700, eksi 700 bir değer istedik. Birinci aşamada üst tarafı 350, daha sonra 200 ayarladık. Şimdi döküm makinesini dökümü başlatıyorum. Gördüğünüz gibi alt taraf gidiyor. Burada birinci aşama 350 idi ve geldi. Daha sonra 200'e, eksi 200'e getirdi. Daha sonra artı 100 gaz basıncı içeriye basıldı. Şu anda döküm stoper kalktı ve döküm başladı. Döküm tamamlandı. Atmosferi eşitliyor makinemiz. Bu süre içerisinde koruma zamanı devrede, 10 saniye sonra kazan bölgesini açacaktır. Ve şu anda açıldı. Makinemiz şu anda yapmış olduğumuz dökümü yazdırmak istediğimizi soruyor. Yazdırma butonuna bir kere tıklıyoruz. Ve dökümümüz bitmiştir. Şimdi maden sıcaklığımızın ayarına bakalım. 1150'ye çıkmasını ve 1150'de 10 saniye beklemesini, daha sonra 1130'a düşmesini söylemişiz. Şu anda maden sıcaklığımız 1150'ye gidiyor. Burada bize 10 saniye bekleyecek. Daha sonra 1130'a düşecek. Bu aşamada otomatik karıştırmamızı aktif edebiliriz. Şu anda madeni otomatik şekilde frekans akımlarıyla karıştırmaktadır. Şimdi manyetik akımla madenimizin nasıl otomatik şekilde karıştığını izliyoruz. Şu anda karıştırmayı başlattım. Ana ekrandan mix tuşuna bir kere bastığınızda madeniniz 10 saniye boyunca otomatik olarak karıştırılır.